Merhaba arkadaşlar, ben Hemşire Hasan Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz intro yapımı. Intro nasıl yapılır? E, diyelim ki bir YouTube işine girdiniz, YouTuber olmak istiyorsunuz ve videolarınızın başına sizi tanıtan ekstra bir video, yani bunun adına intro deniyor. E, onu koymak istiyorsunuz ve bu intronun nasıl yapıldığını ve yapılacağını bilmiyorsunuz. O yüzden bu videoyu çektim. E, herhangi bir indirme programından, Play Store'dan ya da diğerinden İNTRO Maker diye bir program var. Onu indiriyorsunuz. Ben indirdim. Masa üstünde duruyor şu an. Basalım. Bir tane örnek e, intro yapalım birlikte. Çok güzel olması gerekmiyor. Amaç nasıl yapıldığını öğrenmek. Şu an bekliyoruz. Hı. Böyle belli kalıplar çıkıyor. Bu kalıplara göre seçiyorsunuz. Oradaki yazıyı düzeltiyorsunuz. Size ait fotoğraf, resim varsa onları koyuyorsunuz. Tek kötü tarafı sürekli bir reklam çıkıyor. Reklamı habire atlıyorsun. Tabi bu devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Kızlara özel ya da ne bileyim erkeklere özel. Cool. Neyse biz ilkinden başlayalım. Diyelim ki şu ateşli yanarlı döneri şey yapalım. Hatta bak oyun şeyler de var. Introlar da var. Bu yeni yetme ergenler oyunla çok ilgileniyor. Onların da introsu özelmiş mesela bak. Değişik. Sevimli kız modeli şu kat. Vesaire vesaire. Şu popüler olandan, e, alevliden, ateşten başlayalım. Zaten beş saniye intro dediğin kısa olur. Adamların işi gücü yok. yirmi saniye senin intronu izlemek zorunda değil. O yüzden beş saniye yeterlidir. Basıyoruz. Diyor ki dört yüz seksen mi diyor, bin seksen mi diyor. Gerek yok. dört yüz seksen işimizi görür. İndi. Şimdi şuradan metine basıyoruz en sondan. Metine bastık. Benim kanalımın adı ne? Ee, diyelim ki diyelim ki diye zaten öyle. Hemşire Hemşire Hasan Şahin. Şu Şahin'i sona indirelim. Okey diyelim. Şuradan yazı seçenekleri var. Bu size kalmış. Şöyle. Biz şunu seçelim. O zaman bunu düzeltmek zorundayız. Hı. Şöyle yapalım. Yoksa diğer türlü olmayacak. Hah, böyle daha iyi oldu. Yazı stilini seçiyorsunuz. Ben böyle yaptım. Kırmızı beyaz olsun. YouTube'un şeyi, rengi. Bitti diyorsunuz. İki tane şey çıkıyor. Birincisi Hemşire Hasan Şahin. Bak bir de şurada ekstradan var. Şu video. Şurası Hemşire Hasan Şahin'i biraz uzatıyorum. Bunun bittiği yerde diğer şeyi başlatacağım. Abone ol bilmem ne ayağına başlatacağım.
Şöyle. Şu mavi, alttaki maviye basıyoruz. Burada da diyor ki diğer şeyini gir diyor. Ne denir? YouTuber'ların ünlü lafı. Hepsini büyük yazalım. Küçük şey çünkü bu. Küçük cümle bu. Abone ol. Ne yapılır? Ünlem işareti konur. Şöyle bir okey diyelim bakalım. Yine buradan yazı seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Ben şunu seçeyim gene. Abone ol iyidir. Okey diyorsunuz. Başta sürekli bir ekran çıkıyor. Hayır diyorsun ya da ücretsiz kullanım diyorsun. Hı. Şu ince oldu, bu olmaz. Az önceki gibi olsun. Şöyle olsun. Hı. Bitti diyorsun. Bir bakalım nasıl olmuş tasarımı. Şöyle. O bitiyor. Abone ol diyor. Böyle gidiyor. Tamam. Ne yapalım? Bir de müzik ekleyelim. Intro müziksiz olmaz. Şu en üsttekine basalım. Bir sürü şey var ama istediğiniz için. Ne diyormuş? Ha gayret. Buradan çıkalım. Bu bekletecek bayağı bizi. Şu dinamiğe gelelim. Hadi bakalım. Bu neymiş? Heux. Rock Angel. Şunu indirelim. İndirdik. Artı, artı çıktı. Artıya basıyorsun. İndirdik. Artı çıktı. Artıya bastık. Bir daha izleyelim bakalım videoyu. Hadi bismillah. Bence güzel oldu. Sesi buradan artırabiliyorsun. Şöyle yüzde yüz ya da şöyle yüzde yüz yetmiş bakalım. Gerek yok. Şöyle yüzde yüz bizim için iyidir. Ee, okey diyorsun. Şuradan bir daha izleyelim. Tamamdır. Ne oldu? Üstte bir şey var. Intronun kendi müziği var. Altta müzik var. Bir altta hemşire Hasan Şan var. Hop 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 hop. Bir altta da şey var. Abone ol bilmem ne zımbırtısı var. Tamamdır. İstediğimiz gibi. Okey diyorsun sağdan. Videoyu dışa aktarım. Aktar. Bekliyorsun. YouTuber olmak istiyorsan bir tane küçük bir intron olsun. Seni tanıtan küçük bir intron olsun. İyidir.
Şöylece yüzde yüzde yüz. Ne oldu? Yine reklam geldi. Ha, böyle reklam geliyor. Bir kez daha izleyelim. Hadi be anam ya. Çok reklam veriyorsun ya. Bir daha izleyelim. Abone ol. Oh tamam, yeter. Bir de şuradan çıkıp şey. Galeridekine bakalım. Galeride, galerideki nasıl? Hadi bakalım. Hadi bismillah. Tamam. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu tür içeriklerin devamı için yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.